Efendim merhaba. Bir buçuk aydan fazla zamandır sizlerle görüşmüyoruz. Görüşüyoruz da Reels videolarıyla falan görüşüyoruz. Böyle canlı, birebir, güncel videolarla sizinle görüşmüyoruz. Gerçeği söyleyeyim mi? Burada oturmayı, bu ışıkların arkasından karanlık ve loşa düşen size bakmayı ve bir şeyler anlatmayı harbi özledim. Bilmiyorum, sen özledin mi orada oturup bakmayı?
Ben abi yattım yani bir buçuk ay boyunca pek hareket edemedim biliyorsun.
Evet.
Her şeyi çok özledim <laughs> emin ol yani yatmak dışında.
<laughs> Eyvallah. Ben özledim sizi. İnşallah sizler de bizi özlemişsinizdir ve yeni sezonun birinci programı bugün çarşamba. Bugün üç Eylül iki bin yirmi beş çarşamba günü başladı. Bugünden sonra artık Bismillah öbür seneye kadar devam ediyoruz. Bugün sizlerle biraz enteresan bir dosya üzerinde konuşacağız. Çok ses getireceğini tahmin ediyorum. Eminim. Yani inşallah getirir.
İnşallah.
Yani inşallah seyredilir. Zira ilk defa gördüğünüz, iddia edeyim mi bir konu hakkında, İlber Ortaylı'nın bile görmeyeceği. Güldü. Ee, ben İlber Ortaylı bile bu dosyayı bilmiyor dediğimde Enes'e bu konuyu konuşalım dediğimde güldü, inanmadı. Yorumun neydi? İlber bile bunu görmemiştir dediğim zaman. Ne demiştin?
Senin çıplak fotoğrafların mı diye sordum.
<laughs> Bu kadar pis niyetli bir, bir adam bu.
Sonra Celal Şengör'ün çıplak fotoğrafları mı diye sordum.
<laughs> Evet, bu dosyayı görmedi. Topkapı Sarayı'nı konuşacağız. E ne var bunda? Sürekli her hafta gidiyoruz. Her hafta hem gecesi açık hem gündüzü açık. Her odasına giriliyor. Topkapı Sarayı'nda görülmeyen, bilinmeyen ne olabilir ki acaba diye sormayın. Topkapı Sarayı'nı Moğol askerleri girse yıkamayacağı kadar fena yıkmışlar. Fotoğraflarını birazdan göstereceğim. Aman Allah'ım, burası Topkapı Sarayı mı diyeceksiniz. Evet, orası Topkapı Sarayı. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Ama hikayesini tarihi bir serüven biçiminde size anlatmak istiyorum. Şimdi Topkapı Sarayı'nı bin dört yüz yetmişli yılların sonlarında, ne bileyim yetmiş sekizde falan Fatih Sultan Mehmet Han döneminde Beyazıt'taki eski saray halkın ticaret merkezinin tam ortasında olduğu için git başka bir yere yap dediler. O da başka bir yere yaptı. Yeditepe'li İstanbul'un bir numaralı tepesinin tam sonuna, Sarayburnu'nun dibine ve üstüne yaptı. sekiz bin yıldır bir tek evin, bir tek insanın bile oturmadığı kalmadı. Herhangi bir konut, bir mahalle, bir sokak, bir ticarethane, bir bakkal, bir dükkan, bir manav bile açılmayan bir yere İstanbul'un hep monarşik olarak yönetimine açıl yapıldı. Şimdi düşün, Anıtkabir'de bakkal dükkanı var mı?
Yok.
Anıtkabir'de ev var mı?
Yok.
Bu kadar Anıtkabir gibi evden ve ticaretten arınmış, soyutlanmış bir yere saray yaptı. Bu sarayın adı Sarayı Cedid'dir o günkü adı. Fakat biz bugün oraya Topkapı Sarayı diyoruz. bin dört yüz yetmişli yılların sonlarından, bin dört yüz yetmiş sekizden sonra Fatih Sultan Mehmet Han'dan sonra kesintisiz bir biçimde yedinci Padişah'tan yirmi sekizinci Osmanlı Padişahı üçüncü Selim'e kadar orada oturdular. üçüncü Selim'in de tahtta bulunma tarihi bin yedi yüz seksen dokuz bin sekiz yüz yedi. bin sekiz yüz yedi yılında Kabakçı Mustafa isyanı oldu. bin sekiz yüz sekizde dördüncü Mustafa tahta çıktı. Orada tahta çıktı. Şimdi bir konumlandırma yapmak istiyorum. Net, ince bilgi, kesin bilgi vermek istiyorum. bin sekiz yüz sekizde yirmi dokuzuncu Osmanlı Padişahı dördüncü Mustafa tahta o sarayda çıktı ve orada kaldı.
Topkapı Sarayı'nda mı?
Topkapı Sarayı'nda.
Ama sen yirmi sekizinci padişah orada oturmadı dedin.
İşte yirmi sekizinci oturdu. Şu an hatırlıyorum. Yani kendi kendimi yalanlaya yalanlaya <laughs> gidiyorum.
Yalanlamış oldun.
yirmi sekiz üçüncü Selim oturdu. Orada öldü. yirmi dokuz dördüncü Mustafa orada oturdu. otuzuncu Padişah ikinci Mahmut da orada tahta çıktı. Harbi bayağı yalan söylemişim. otuzuncu Padişah ikinci Mahmut tahta çıktı. Şöyle düşünsene. Çok geniş bir evim var. bin beş yüz metrekare triplex.
Allah nasip etsin.
İnşallah. Triplex villa. Havuzlu mavuzlu. Güzel mi?
Çok güzel.
Çok büyük bir ev. Her katı beş yüz metre. Anladın mı? Acayip büyük, güzel bir yer. Şık bir yer. Ve bu senin dört yüz sene önceki atalarından kalma bir yer, saray. Fakat bir odasında dedeni boğmuşlar. Bir odasında amcanı tahttan indirmişler. Bir odasında dedenin bilmem nesini öldürmüşler. Bir odasında baba anneni boğazlayarak öldürmüşler. Bir odasında amcanın boğazını kesmiş, yani yüzünü kesmişler. Her odasında kan var. Her odasında ölüm var. Her odasında acı hatıralar var. O villada kalır mısın?
Bunu ben gariban Enes'e mi soruyorsun yoksa sadrazam olan bir Enes'e mi soruyorsun?
<laughs> Her şeye rağmen kalırım mı diyeceksin? <laughs>
Hangisine sorduğuna bağlı çok değişir abi, biliyor musun?
Gariban Enes'e soruyorum.
Hak etmişler bizimkiler abi ya. <laughs> Sanki.
Orayı terk eder miyim diyorsun değil mi? Peki zengin Enes'e soruyorum.
Kalamam tabii abi, gider bin beş yüz metrekarelik diğer yazdığımda kalırım.
Değil mi? Orada kalınmaz kardeşim. Topkapı Sarayı acı hatıraları her odasının duvarına nakşedilmiş bir artık saray.
Ve ikinci Mahmut orada kalmak istemiyor.
İkinci Mahmut'a olan isyan, onun da kurtarıldığı Topkapı Sarayı'nda mı oluyor yine?
Evet, Topkapı Sarayı. Kabakçı Mustafa isyanı. Alemdar kurtarıyor. İkinci Mahmut oradan çıkıyor, Beşiktaş'taki kasırlarda, köşklerde kalıyor. İkinci Mahmud'un oğlu Abdülmecit ise tahta çıktığında da, da Topkapı Sarayı'na gitmiyor. Kasırlar, köşkler var ya babasının kaldığı. Evet. Oraları yıkıyor. Oralara devasa kocaman bir saray yaptırıyor. Dolmabahçe Sarayı. Tamam. Artık devletin bir sarayı var. Dolmabahçe Sarayı. Abdülmecit'ten sonra Abdülaziz, onun ardından beşinci Murat Dolmabahçe'de kalıyor.
Mustafa Kemal de hayatının bir döneminde orada.
O da Mustafa Kemal orada ölüyor zaten. Ölümü de orası. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında İstanbul'a geliyor. otuz sekize kadar. Tabii Ankara'ya gidiyor geliyor ama.
Asıl konak yeri orası.
Evet, konak yeri Dolmabahçe Sarayı. on bir yıl Dolmabahçe Sarayı'nda kalmış.
Öncesinde Çankaya Köşkü zaten.
Öncesi Çankaya Köşkü yirmi yediye kadar Ankara. Ardından Abdülhamit Yıldız Sarayı, Mehmet Reşat Dolmabahçe, Sultan Vahdettin Yıldız Sarayı. Bu arada Topkapı Sarayı boş. Hep boş. Ama memurlar var. Hazine orada. Devletin arşivi de orada. Tamam mı? Yani orası bir devlet dairesi ve oraya bakım yapılıyor. bin dokuz yüz on sekiz dört Temmuz bin dokuz yüz on sekiz Perşembe günü saat on bir buçukta Sultan Vahdettin o sarayın Babüsselam kapısında tahta çıkıyor.
Topkapı Sarayı'nda yine.
Topkapı Sarayı. Yalnızca törende kullanıyorlar.
Yani hala değer verilen bir saray o dönemde de.
Tabii. on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide bu ülkeden tırnak içinde kovularak zorla gönderildikten sonra Sultan Vahdettin on sekiz Kasım bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde Sultan Vahdettin'in amcasının oğlu son halife diye bilinen Abdülmecit Efendi on sekiz Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide Topkapı Sarayı'nda halife oluyor. Saltanat bitti ya, padişahlık bitti. Artık eskiden padişahlar hem padişah hem halifeydi. Padişahlık bitti için sadece halife.
Sadece halife.
Ama tahta, hilafet tahtına, hilafet makamına tıpkı diğer padişahlar gibi selamlama merasimiyle, biat merasimiyle Abdülmecit çıktı.
Hatta bunun videosunu yapmıştık biz.
Evet.
Nü tabloları çiziyordu.
Aynen öyle, güzel. Tek parti döneminin halifesidir. Tek parti iktidarının seçimiyle, onun oylarıyla halife olmuştur. Çıplak kadın resimleri çizmiştir.
Saray aslında başkasının halife olmasını istiyor.
Aynen öyle. Şimdi bin dokuz yüz yirmi iki yılında biz orada böyle bir tören merasiminin var olduğunu biliyoruz. bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde de sarayın belirli kısımları müze oldu. Topkapı Sarayı müzesi oldu.
Hala öyle değil mi bugün?
Hala öyle. bin dokuz yüz yirmi dörtten sonra bin dokuz yüz otuz dokuza kadar on beş yıl var. Ben bu evi, sen bu evin her köşesini biliyor musun?
Biliyorum.
Her yerini biliyor musun?
Biliyorum.
Bu evi ben kilitlesem on beş yıl sonra açsam ne olur?
Yani hemen hemen her yerini hatırlıyor olurum gene.
Ama yıkılma, harabe bir şey olur mu? Aynen durur mu? Tozlanmakla birlikte.
Tozlanır, şuralarda örümcek ağı olur.
Evet, bu kadar.
Topkapı Sarayı'nın kapısına kilit vursan öyle olur yani. Şimdi size Enes'in göstereceği bazı fotoğraflar var. Bu fotoğraflar bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Topkapı Sarayı bir daha restorasyona ge- gelmiş. Müze restorasyonu ve bu restorasyon kapsamında çekilen fotoğraflar var. Hani var ya, before after. Öncesi sonrası. Sarayın öncesi ve sonrası diye fotoğraflar çekilmiş. Önce harabe hali, ardından yapılmış halleri. Size bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde Topkapı Sarayı'nın terk edilmesinden on beş yıl sonra kapısına kilit vurulan bölümlerinin on beş yıl sonra ne hale geldiğini göstereceğim. bin dokuz yüz yirmi iki yılında hali hazırda Topkapı Sarayı'nda memurlar var. Orası bir devlet dairesi. Memurlar çalışıyor. Dolayısıyla Topkapı Sarayı çalışan bir kurum. Orada öyle bir tahribat olmaz. yirmi dört yılında da, hadi yirmi dörtte de sayma kimseyi. bin dokuz yüz yirmi iki bin dokuz yüz otuz dokuz, on yedi yıl. Değil mi? on yedi yıl. on yedi yılda bir bina Topkapı Sarayı fesatlık yaparak art niyetle birileri yıkmazsa, böyle kazma küreği eline alıp balyozlarla vura vura kırmazlarsa bir bina bu hale gelmez. Şu an görmüş olduğunuz fotoğrafları görüyor musunuz? Üzüntüden böyle bir cümle kurdum. Şu an önünüzde bulunan fotoğrafları görüyor musunuz sevgili dostlar?
Görmüş olduğunuz fotoğrafları.
Görmüş olduğunuz fotoğrafları görüyor musunuz? Bunlar mutfak, yani matbah amire. Matbah mutfak demek, amire saray demek. Saray mutfağı denilen ve Topkapı Sarayı'na girildiğinde hemen e, Birun bahçesi, dış bahçenin e, sağında bulunan bölümler. Şu an buralar bomba gibi. Şu anki fotoğraflar da zaten önünüzde. Onları da Enes ben vermedim. Google'dan buldu. Çok basit. Şu an birinci fotoğraf olarak görmüş olduğunuz fotoğraf aslında Helvahane adı verilen ve bugün çok modern bir müze olarak görülen kısım. Çatısı yok, damı yok, hiçbir şey yok. İkinci fotoğraf, şu an önünüzde bulunan fotoğraf, Birun bahçesinden, Topkapı Sarayı'nın Birun bahçesinden Matbah Amire, yani saray mutfağına giren koridoru görüyorsunuz. Ne koridor kalmış, ne sütunlar kalmış, ne kapı kalmış. Üçüncü fotoğraf olarak görmüş olduğunuz kapalı mekan ise Akağalar Camii adı verilen beyaz ağaların, bir kara ağalar var haremde, bir de beyaz ağalar var. Birun bahçesinin sol tarafında, arz odasının sol tarafında bugün Ak Ağalar Camii Mescidi olarak bilinen mescidin içi bin dokuz yüz otuz dokuzdaki hali budur. Bugün kazan dairesi olarak bilinen ve kazanların sergilendiği helvahane binasının hemen yanındaki odaların kubbelerinin yıkılmış halidir. Beşinci fotoğraf ise Kubbe altının yani sultanların huzurunda vezirlerin, sadrazamların, beylerin, efendilerin, paşaların, kaptanı deryaların devleti yönetmiş olduğu Divan-ı Hümayun odasının yan tarafıdır, duvar kısmıdır. Ne hale gelmiş. Altıncı fotoğrafta, şu an önünüzde bulunan fotoğrafta ise mutfak, Matbah-ı Amire'nin merkez kapısını, aşağıdaki en genel kapıyı görüyorsunuz. Şu an yedinci fotoğrafı görüyorsunuz. Bu fotoğrafta has ahırlar var. İçinden Rüstem Paşa'nın çıkmış olduğu has ahırların bin dokuz yüz otuz dokuzdaki halini görüyorsunuz. Sekizinci fotoğraf bir baca fotoğrafı. Matbah-ı Amire'nin yani mutfak kısmının kubbeleri, maalesef çatısı şu an gördüğünüz gibi. Dokuzuncu fotoğraf arz divanı, ayak divanının yani padişahların elçileri kabul ettiği ayakta insanların bekletildiği ayak divanı odasının, saraydaki köşkün kubbesini görüyorsunuz. Yazıklar olsun. Başka bir şey demek insan içinden gelmiyor. Onuncu fotoğraf Revan Köşkü'nden. Revan Köşkü'nün çatısını hiç böyle gördünüz mü? Vallahi ben gördüm. Yazık ve acı. On birinci fotoğraf Has Ahır'ın içinden Rüstem Paşaların çıktığı Has Ahır'ın kapısı. On ikinci fotoğraf Has Ahır'ın içinden bir görüntü. Bunlar inanılmaz şeyler. Ve on üçüncü fotoğraf Has Ahır'ın bugün yenisini, şu an yenisini görmüş olduğunuz Has Ahır'ın dışarıdan bahçeden görüntüsü maalesef böyle. Şimdi gelelim Kara Ağalar Taşlığı harem kısmındaki görüntü. on dördüncü fotoğrafta size Kara Ağaları göstermekte. on beşinci fotoğrafsa padişahların devleti ve dünyayı idare ettiği Divan-ı Hümayun yani Kubbe Altı adını vermiş olduğumuz salondan bir görüntü. Sıra geldi on altıncı fotoğrafa. on altıncı fotoğraf en acı ve en ağır olan fotoğraftır. Maalesef bu fotoğrafta acı olan kısmını söylüyorum. Mutfakta çalışan personelin hemen girişte kullandığı bir aşçılar mescidi var. Şu an siz Aşçılar Mescidini görüyorsunuz. Yazık. on yedinci fotoğrafta helvahanenin helva dövülen, akıncıların, delilerin çıplak ellerle helva dövdükleri mermer tekneleri ve helvahanenin o halini görüyorsunuz. on sekizinci fotoğrafa geldik. Bu fotoğraf Topkapı Sarayı'nın içinde ama bugün giriş olarak dışında. Arkeoloji Müzesi'nin Çinili Köşk diye bir bölümü var.
Aslında da Topkapı Sarayı'nın gerçeği ve Fatih'in gerçek kullandığı saray burası. Bu da Çinili Köşk. Şu an size Enes Çinili Köşk'ün bugünkü halini gösterdi. on dokuzuncu fotoğraf. Kara Ağaların da aynı zamanda namaz kıldığı Ak Ağalar Mescidinden ve bugün Sofular Camii olarak bilinen, Sofa Camii olarak bilinen Topkapı Sarayı'nın Mecidiye Köşkü'nün yanındaki Sofa Camii. yirminci fotoğrafa geldi sıra. yirminci fotoğraf haremden görüntü. Haremde neresi bilmiyorum. Haremde her yer böyle ve birbirine benziyor. yirmi birinci fotoğraf maalesef mutfak kısmının bacalarının genel görüntüsü ve yirmi ikinci ve son fotoğrafımız ise mutfaktaki bir bölümün, işte orada yemek yapılan kazan dairesinin bulunduğu bölümlerin bin dokuz yüz otuz dokuzdaki hali. Ne olabilir bu binaya, Topkapı Sarayı'na on yedi yılda bin dokuz yüz yirmi iki otuz dokuz kapısına kilit vursan bile ne olabilir ki saray bu hale gelmiş olsun? Vallahi diyecek hiçbir şey yok. Yazıklar olsundan da öteye gidemiyoruz ama Topkapı Sarayı'nın durumu tam olarak budur. Enes bir şey soracaktın.
Bu hale getiren kim abi burayı? Yani neden dolayı?
Vallahi art niyetli olmaksızın söyleyeyim. Art niyetli de olunmaz. Yani art niyetli olmadan da bu söylenmez ki canım. Yani bir insanın veya birilerinin eline balyoz alıp kazma, kürek alıp bodoslama saldırması, dalması gerekiyor Topkapı Sarayı'na ki bu hale getirsin. Birileri en az elli kişinin saldırması lazım. Çünkü has ahırdan hareme, Hünkâr Köşkü'nden mutfak kısmına, e, arz odasına kadar pek çok yer harap olmuş, yıkılmış ve bunların bin dokuz yüz otuz dokuzda fotoğrafları çekilmiş ve bunlar böylelikle ölümsüzleştirilmiş bu görüntüler. Kimler yapmıştır? Vallahi ben isim olarak bilmem. Zaten kayıtlarda yok ama. Mesela bin dokuz yüz yirmi beş yılında şapka devrimi çıktı. Şapka inkılabı diyorlar. Böyle bir inkılap olmaz. İnkılap iyiye doğruya doğrudur. Kıyafetin inkılabı olmaz. Yani Enes'in giydiği gömlek inkılap, benim giydiğim gömlek gericilik mi oluyor? Gömleğin öyle bir şey mi olur? İnkılap değil devrimdir bu. Şapka devriminden sonra bin dokuz yüz yirmi altı yılında Edirne Kapı, Eyüp Sultan gibi tarihi camilerin hazirelerinde, mezarlıklarında bulunan üç yüz, dört yüz, beş yüz yıllık İstanbul'un fethi kadar eski mezarlıklar bulunmaktadır. Oralarda, o mezarlıklarda dört yüz yıllık bir sarıklı veya iki yüz yıllık bir fesli mezar taşı bulunmaktadır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sarıklı ve fesli mezar taşlarının kırılarak yerinden sökülmesi, şapka devrimine karşı gelmesinden dolayı sökülmesi kanun Teklifini görüşelim mi demişler. Bu büyük bir tepkiyle karşılaşılmış ve kanun metni olmamış, hatta görüşülmemiş bile. Fakat bu durumdan vazife çıkartan üç beş tane köksüz gerizekalı, tek partiye gönül vermiş üç beş tane bin dokuz yüz yirmili yılların gerizekalısı ellerine balyoz alarak Edirne Kapı, Eyüp Sultan, e, Fatih gibi hazirelere, tarihi hazirelere girmişler ve bodoslama bam güm saldırmışlar. Bu yüzden tarihi e, mezarlıkların fes ve sarık kısımlarını kırık yerlerde ise sarıkların ve feslerin olduğunu görüyoruz. Tarihi camilerin mezarlıklarına bakıldığında mezar taşı duruyor, fesi veya sarığı kırık. Bazen taşın yarısı kırık. Balyozu vurunca tamamen kırılıyor. Eyüp Sultan Haziresi tam anlamıyla bir fes ve sarık cehennemidir kırılanların. Ben de işte Enes'in sorduğu soruya ancak böyle cevap verebilirim. Durumdan vazife çıkartan üç beş tane şerefsiz, bin dokuz yüz otuzlu yılların şerefsizi e, böyle bir şey yapmış ve balyozla saraya saldırmış olabilirler. Biri saldırmasa bu hale gelebilirler mi Enes? Sen gördün fotoğrafları.
Yani çok büyük bir deprem olması lazım.
Yok o tarihlerde deprem.
Zaten çok büyük bir deprem. Hani sarayı yıkacak deprem İstanbul'da ev bırakmaz herhalde.
Evet, doğru söylüyorsun. O tarihlerde böyle bir deprem de yok. İşte aklıma bu geliyor. Başka bir şey de gelmiyor. Art niyetli miyim bilmiyorum ama sadece bal-, balyozla kırmak geliyor, başka bir şey gelmiyor. Sevgili dostlar, enteresan geldi değil mi size de? Yani gösterdiğim fotoğraflar. Dedim ki İlber'de bile bu fotoğraflar yok. Yani İlber Hoca'da bile bu fotoğraflar yok. Bu fotoğraflar sadece bu programı izleyen sizlerde. Şimdi bunları çoğaltın ve bunları paylaşın. Bu ne hal deyin. bin dokuz yüz otuz dokuz Topkapı Sarayı deyin. Ve bir kamuoyu oluşturun. Kimler yapmış bunu? Belki öyle bulabiliriz. Bir de sonuna kadar izlediniz de şu ana kadar. Dostlar hadi bir abone olun. Şöyle bir işaret var. Şöyle bir işaret var.
Büyük ihtimalle bu video yayınlandığında dört yüz bin olmuş oluruz abi.
İnşallah.
Onlara da bu anlamda çok teşekkür ederiz.
İnşallah. Şu lütfen buna basın. Bir de yorum yapın ya. Bu konuda, bu fotoğraflar konusundaki yorumlarınızı merak ediyorum. Ama hakaret yok. Küfür de yok.
Kimse.
Hiç kimseye hakaret de yok, küfür de yok. Yorumlarınızı merak ediyorum. Bakalım sizin yorumlarınız bu fotoğraflarla alakalı nedir?
Özellikle bu bir buçuk aylık aradan dolayı abi algoritma biraz bizi bir, biraz mı? Bayağı aşağı indirdi. Ne birazı?
Evet, şimdi toparlayacağız, yukarı çıkacağız.
Bayağı bir. Şimdi toparlayacağız ve yukarı çıkacağız ama bunu nasıl yapacağız? İzleyicilerimiz beğeni atacak, yorum atacak.
Lütfen.
Abone olmayanlar abone olacak. Aynı zamanda bizim yarın saat dokuzda gene canlı yayınımız var.
Evet.
Ona da bekliyoruz hepsini.
Hepinizi bekliyoruz sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.